Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Tamir setleriyle sandalyeyi mi tamir ediyorsunuz? Ama doktor setiyle sandalye nasıl tamir edilir ki? Doktor seti bu işe yaramaz. Aa, sandalyenin ne yapıyorlar? Dereceyle ateşini ölçüyorlar. Fatih Selim, sandalyeye iğne mi yapıyorsunuz? <laughs> Bu nasıl bir şey, ben anlamadım ya. Aa, sandalye iyileşsin. Ne olmuş ki sandalyeye? Aslında hasta değildi ki. Ömer, Yusuf ve Fatih Selim sandalyeyi tamir ediyorlar. Biraz da tansiyonuna bakın o zaman. Biraz da tansiyonuna baksanıza bununla. Bakın şunu şuraya bağlayın. Şuraya bağlayın, tansiyonuna bakın. Heh. Ha, biraz da büyüteçle mi bakıyorsunuz? Aa, sandalyeye iğne yapıyorlar şimdi. Aa, burada bir tane daha iğne var. Ömer sen de iğne yapabilirsin. Bir sürü iğnemiz var. Ne kadar <laughs> güzel. Ne istiyorsun sen Fatih Selim? O neymiş? Anneciğim bir dakika, şurada bir tane daha var. Ben vereyim mi sana Fatih Selim? Bak al, bunu da sen yapabilirsin. Bu büyüteci de sen kullanabilirsin. İki tane büyütecimiz var. Kavga etmeye gerek yok. Ha, Yusuf <laughs> şimdi onu istedi. Onu ha. Evet, iyi anlaştığınıza sevindim. Şimdi <laughs> birbirinize mi bakıyorsunuz? <laughs> Ya çok komik görünüyorsunuz. Bakayım Fatih Selim, gözüm biraz büyüdü biliyor musun böyle bakınca? Yusuf sana bakayım. Sana bakayım. Yusuf'un gözü de kocaman oldu. Bakar mısınız ya? <laughs> Çok güzel.
Ateş başla.
Tamam, sandalyeyi yapıyordunuz ya. Bak Ömer hala sandalyeyi iyileştiriyor.
Ateş başla.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu şimdi yerinden kaldıracağım. Oturun bakalım tamir olmuş mu? Oturun.
Ee, olmamış.
Aa! Şimdi Fatih Selim de otursun. Ama hala kırık mı?
Evet.
Hala bozuk değil değil. Kaldır.
İğne.
Otur bakayım Fatih Selim.
Ya bu bozuk bozuk.
Bak oldu. Değil değil. Ömer sen otur, sıra sende. Ömer sen otur teyzeciğim, sıra sende. Ömer de otursun. Ömer'i taşırsa zaten bu sandalye bozuk değil demektir. Ne oluyor ya? Kim kimi tedavi ediyor ben anlamadım.
Evet.
Ömer oturmak istemiyor. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Bu sandalyeye ben oturacağım. Evet. Sandalye tamir olmuş. Çok da güzel olmuş.
Hayır.
Size iyi eğlenceler çocuklar.
Tommy oldu.
Hayır oldu, tamir oldu. Ben oturdum. Çalışıyor. Size iyi eğlenceler çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.